Ölümden önce.
Düğününden önce. Daha evlenmeden önce mi? Ha?
Evet.
Kim yaptı? Neyi yaptı? Yani senin büyü dediğin nazar haset değil değil mi? Birebir büyü mü?
Büyü.
Büyü. Yakınlar falan mı yaptı?
Akrabaları.
O yorganlarda büyü var yani.
Her şeyinde var.
Her şey söyle bana çabuk. Bak yakalandın. Seni buraya getiren güç ben değilim. Bak Allah getirdi seni buraya. Seni hesaba çekecek olan da Allah. Her şey neyde var başka?
Eskiden olan her şeyinde var.
Eskiden olan her şeyinde var. Biraz önce bize yardım ettin salonda. Kanepenin altındaki yorganı bu kadına gösterdin.
Çok istiyor iyileşmeyi.
Tamam, ne güzel iyileşsin işte. İyileşmesin mi? Yazık bu kadına bak. Sen istiyor musun bu kadının iyileşmesi?
Hoş, hoşuma gidiyor.
Kim?
Kadın.
Beğeniyorsun onu. Ha?
Evet.
Ama cinler cinlerle evlenir, insanlar insanlarla evlenir. Bu kadın seni görmüyor ki. Peki bu kadını bayıltmandaki sebep ne? Sebep ne?
Hatırlasın beni diye.
Seni hatırlasın diye. Ben bu kadını önce okuduğumda sen gittin mi?
Gittim, geri geldim.
Geri geldin. Ama Müslüman olmuştun o zaman. Dinden mi döndün?
Müslümanken geri geldim.
Şu an Müslüman mısın?
Tabii.
Ama Müslüman zulüm yapmaz ki. Rengin ne?
Mavi.
Mavi Müslüman değil.
Kadın maviyi sever.
Sen sevdiğin için seviyor. Öyle mi? Mavi cin Müslüman değil bak. Yalan söylüyorsun şu an. Sen bu kadını vazgeçmediğin için Allah seni İslam'a kabul etmiyor. Yani imanın geçerli olması için bu kadını terk etmen lazım. Anladın? Bak bana cin, sana söylüyorum. Allah'a ve Resulüne iman et. Allah sana bu kadından daha güzel bir eş verir. Hem de hayal bile edemezsin.
Kadın güzel.
Tamam güzel maşallah barekallah ama bu kadın seninle evlenemez ki. Bugün niye bayılttın bu kadını? Nereden güç aldın? Bana doğru söyle.
Beni unuttu.
Seni unuttu. Ha.
İyileşmedin diye hatırlattım. Ben buradayım dedim.
İçine mi girdin?
Tabii konuştum ama dinlemiyor. Duyamıyor.
Duyamaz. Arada perde var. Sen anlamıyor musun hala? Bu kadın seni göremez, duyamaz. Nasıl eş olacak?
Olmasın.
Bak Allah ne diyor? Ya sen bunun eşi olamazsın. Onu demek istiyorum. Bu kadının eşi ancak bir insan olur. Sen olamazsın. Sen cinsin. Bu insan.
Evlenemez ki zaten. <laughs> Tabii.
Sen yapıyorsun değil mi? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
İstemez de öyle düşünemez.
Düşüncelerini mi etkiliyorsun?
Tabii.
Allah'tan kork.
Çocukları var, onunla evlenemez.
Ha, öyle söylüyor.
Tabii.
Evlilik, çocuklar evliliğe engel değil ki. Bak vesveseyi görüyor musun ama? Çocuğun var evlenemezsin diye vesvese veriyorum diyor. O yüzden evlenemiyor diyor. Normalde İslam dininde kadın evlenmesi lazım yani. Siz bunu bildiğiniz için uzak tutuyorsunuz. Gel Müslüman ol, Allah sana güzel bir eş versin. Hadi gel Allah'a birle.
Kadın da güzel.
Ama bak Peygamberimiz ne diyor? Ben sana güzel bir cevap vereyim mi? Dinliyor musun beni?
Evet.
Diyor ki Peygamberimiz, kim Allah için bir şeyi terk ederse Allah ona ondan daha iyisini ve daha üstününü verir diyor. Yani sen Allah için bu kadını terk edersen Allah sana bu kadından daha üstününü verecek. Bunda var ya hiç şüphen olmaz. İster misin Allah için terk etmeyi?
Hayır.
Olmaz. Hayır, çıkacağım buradan. Bak sana zarar veririm. Sana zarar veririm. Bak sen geliyorsun buraya, sonra ben geliyorum. Farkında mısın? Sen gene gelirsen gene ben gelirim. Nereye kadar sürecek bu?
Sen nereden çıktın?
Beni Allah gönderdi. Sen buraya geldikçe, bu kadına eziyet ettikçe ben de geleceğim.
Her zaman gelemezsin.
Gelirim Allah'ın izniyle.
Hı.
Allah benim önümü açar. Bu kadın Allah'a inanıyor. Niye gelemem?
Ama ben unuttururum.
Ha, hoca, okunmayı unutturursun yani rukiyeyi, öyle mi?
Allah'a da
Unutturamazsın. Yok öyle bir şey. Senin dinin ne? Senin ilahın kim?
İnanmıyorum.
İlahın yok mu?
Yok.
Hiçbir ilahın yok mu? Emir aldığın birileri yok mu?
Yok, yok.
Yok. İlahın nefsin o zaman senin. Öyle mi? Bu kadını mı ilah edindin yoksa?
Kadın güzel.
Olmaz bak, Allah'tan kork. Eğer buradan gitmezsen ya Müslüman ya da kafir, sana zarar veririm. Allah'ın izniyle.
Ben gitsem başkası gelir.
Neden gelir?
Onu bekleyen çok.
Yani ne açıdan? Nazar mı çok? Ne var? Büyü mü? Haset mi? Bana söyle.
Hepsi.
Hepsi çok. Ne var? Başka? Söyle.
Oh.
Hı.
Nazara gelir hemen.
Ya nazara uygun bir insan. Öyle mi?
Tabii.
Arkadaşları haset eder. İyi niyetinden anlamaz.
Bu kadın nazardan, hasetten Allah'a sığınır.
Büyüyle evlendi, büyüyle boşandırdık.
Hı, evlenmesi de büyüdü yani. Öyle mi? Biraz önce söyledi ya, bir anda oldu, istemeye istemeye, onunla bahsediyor herhalde. Cin, Allah'a ve Resulüne iman et.
Hayır.
Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve Resuludur.
Ben kimle evleneceğim?
Allah sana eş verecek. Merak ediyor musun nasıl bir eş vereceğini? Göstereyim mi sana Allah'ın izniyle? Ha?
Göster.
Tamam. Önce bir dua et. Allah kafirin bile duasını kabul eder. De ki Allah'ım de.
Hmm, İnanmıyorum ki.
Tam olsun sen söyle. Eşi görmen için istemen lazım. De ki Allah'ım.
Aa,
Gördün mü?
gördüm ama bu kadın kadar iyi mi?
İyi tabii. O güzel değil miydi?
Huyu
Allah için söyle. Bu kadından güzel.
güzel, güzel.
Ee, ne güzel işte.
Işık.
Çok güzel değil mi? Şey, bu kadından daha iyi. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Ahlakı da güzel. Eğer Müslüman olursan, bu kadını terk edersen Allah sana onu verecek. Daha da istediğini verecek. Mesela sen yemeklerden neyi seviyorsun en çok? Neyle besleniyorsun sen? Cin? Ne yemeği seviyorsun?
Kuzu eti,
Hı. Başka?
sarma.
Tamam. Allah sana
O kadın çok sarma yapıyordu.
sen yaptırıyordun. Beraber yiyordunuz değil mi?
<laughs>
Bu seviyor. Ona söylüyor. Hadi bir sarma.
Sarmayı sever.
O da onunla yiyor. Besmelesiz yenilen şey yer. Peygamberimiz diyor çünkü.
Besmele çekince giderim.
Bak. Besmele çekince.
Sonra geri gelirim.
Hadi hadi sen kötülerden değilsin. Bak şu an gülümsüyorsun. O eşi çok beğendin galiba. Değil mi?
Güzel.
Tamam. Allah sana onu versin. Bir sürü çocuklarınız olsun. Mutlu mutlu yaşayın. Allah sana bir sürü sarma versin. Yemek. Yani sana rızık versin. Tamam. Ondan ye bolca. Tamam.
Tamam.
Ve daha da ne istiyorsun bana söyle. Neyi seversin mesela?
Kadın sarma yapacak mı?
Kime?
Bana.
Sana nasıl yapsın? Sana
Gördüğüm kadın.
ha şu eşin yapar tabii. Sor bakalım yapar mısın bana sarma diye. Sor.
Yapacaksın mı bana sarma?
Hı.
Ne diyor?
Güldü.
Demek ki yaparmış. Tamam.
Beğenmezsem geri gelirim.
Hayır, öyle bir şey yok. Bu zulüm. Bak sen bu kadına giriyorsun içine, değil mi? Beyninden elektriğini bozuyorsun. Beyin dalgalarını. Değil mi?
Kadına başka hiç kimse bakamaz.
Hayır, sen onu bıraktın ya artık. Eş geldi ya sana, Allah eş verdi. Tamam. Allah sana o eşle beraber zenginlik de verecek. Size bol rızık verecek. Ne isterseniz yiyeceksiniz Allah'ın izniyle. Tamam.
Tamam.
Kabul ediyor musun kalple ve dille?
Etti.
Hı. O eşle evleneceksin. O senin eşin olacak. Bu kadın da sana hakkını helal edecek. Allah da senin günahlarını affeder. Zaten kelime-i şehadet getirdiğin zaman İslam dininde geçmiş günahlar tamamen temizlenir. Yepyeni bir sayfa açar Allah sana. Allah çok merhametli, biliyor musun sen? Allah el-Gafur olan, Rahman, Rahim olan, biliyor musun? Ne güzel değil mi? Hı.
Bir daha söyle.
Allah çok merhametli olan, el-Gafur, el-Tevvab olan, yani tövbeleri çokça bağışlayan. Kulları ne kadar hata işlese bile Allah çokça bağışlar. Yani sen kelime-i şehadet getirdiğin zaman, İslam dinine girdiğin zaman Allah sana o eşi vermekle birlikte çok yüksek rızık verecek ve senin bütün günahlarını silecek. Sana yeni bir sayfa açacak. Tıpkı annenden doğduğun gibi tertemiz olacaksın. Ne güzel değil mi? Ha?
Güzel.
Ya. Ve ateşe de gitmeyeceğim bak. Eğer Müslüman olmazsan, kafir olarak ölürsen bak şuraya gidersin. Burası cehennem. Bismillah. İnne şecerete zakkum da'amul asim kel muhli yagli fil butun ke gaylil hamim huzuhu fa'tiluhu ila sevâil cehim. İnnellezîne keferû bi âyâtinâ sevfe nuslîhim nâra kullama nadicet culûdahum beddelnâhum culûden gayrahâ liyezûgul azâb liyezûgul azâb innallâhe kâne azîzen hakîmâ. Gördün mü? Ne gördün bana söyle.
Çukur gördüm ateşli.
Ya başka?
Yanan arkadaşlarımı da gördüm.
Cinlerden yananlar mı gördün?
Evet.
Orada kalmak ister misin? Ebedi. Çıkış yok oradan.
Tamam.
İşte bu hal üzere ölürsen, hani şu an diyorsun ya benim ilahım yok.
Bu hal üzere ölürsen, kafir olarak ölürsen orası, o, oraya gideceksin.
Nasıl olacak ama?
Müslüman olarak ölürsen şuraya gideceğim bak. Allah'a tevhidle birlediğin zaman bak. Müslüman olduğun zaman buraya gideceksin. Bismillah.
Geçiyor.
Allah'ım buna cenneti tam göster. Amin. Cennetin tecri min tahtiha'l enhar. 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 Yet'ufu aleyhim vildanun muhalladun bi akvabin ve ebqariye ve ka'sin min ma'in. La yusaddi'un anha ve la yunzifun ve fakihatin mimma yetekhayyarun ve lahmi tayrin mimma yeştahun ve hurun ayn ke emsalil lu'lu'il meknun cezaen bima kanu ya'melun. Nasıl?
Güzel.
Ne var orada?
Yeşillik.
Meyveler, akarsular var mı?
Çiçekler var. Var. Çiçekler var.
Ha, biraz önceki gördüğün çok kötüydü değil mi?
Tabii.
Cehennem orası. Burası da cennet. Allah iki yol belirlemiş. Eğer şu yoldan gidersen cehennem ehli olursun. Eğer bu yoldan gidersen cennet kazanırsın diyor Allah Azze ve Celle. Ve Allah'a şirk koşmadığın zaman Allah seni günahkar bile olsan cennete gene yerleştirecek. Cezanı çektikten sonra. Ama şirk koşarsan Allah'a
Şimdi nasıl olacak? Nasıl?
ne? Evleneceksin işte o cinle.
Hayır.
Hı.
Allah, ben Müslüman olduğumda Allah beni kabul edecek mi?
Hı. Tabi kabul eder. Niye kabul etmesin? Subhanallah. Bunu söylemen çok yanlış. Sana ne diyorum bak. Allah Firavun'u biliyor musun sen? Musa aleyhisselam. O zamanlar yaşın yetiyor mu? Gördün mü?
Biliyorum.
Firavun bak o kadar zulüm yapmışken Allah ona ne diyor biliyor musun? Musa aleyhisselama. Ey Musa git Firavun'u yumuşak bir uslup ile uyar diyor. Gördün mü? Allah bu kadar merhamet. Seni mi kabul etmeyecek? Seni kabul etmeyecek olsa o e, cinlerden olan o dişi cini gösterir miydi sana?
Onu beğenmezsem sonradan geri gelirim ama.
Hayır, beğenirsin sen. Sen zaten şu an şeytan seni etkiliyor. Bu kadını sana güzel gösteriyor. Sen Müslüman ol, onunla evlen, zaten bunu unutursun bile. Bu da kendi halinde yaşar.
Kadın evlenemez.
Niye evlenemezsin?
Ben beğenmezsem geleceğim çünkü.
Beğenirsin diyorum sana. Bak sen şu an Müslüman olmadığın için hala kafan şeytanla e, etkileniyorsun.
Çocukları var, çocuklar.
Hala öyle söyleyeceksin yani, öyle mi?
Çocukları var diye söyleyen sensin zaten.
Tamam.
Tamam. Sen gidince söyle, söyleyen kimse olmayacak. O zaman da evlenecek.
Tamam, geldiğimde söyleyeceğim.
Nereye geldiğinde?
Tekrar.
Gelmeyeceksin ki. Eşin var ya artık. Eşinle yaşayacaksın ya ne güzel. Çocuklarınız olacak. Allah sana bol yiyecek verecek. Et verecek. O sar, sarma yiyeceksin onu verecek.
İyi tamam.
Sarma seviyormuş bu cin. Öyle dedi de ondan dolayı. Sen yoktun.
Kuzu eti sarma.
Anladın mı?
Cennete hemen gidecek miyim?
Ömrün bitince gideceksin Allah'ın izniyle. Allah seni ne zaman canını alırsa ve şeytanlar seni, büyücüler seni etkileyemeyecek.
Doğru söylüyorsun değil mi?
Tabii kesinlikle. Sen bana söyle bak. Beni gördün burada, evi gezdik beraber, değil mi? Ben yalancı mıyım, doğrucu muyum? Sen biliyorsun zaten beni.
Doğru söylüyorsun.
Ta ben yola çıktığımdan beri de haberim var, değil mi?
Tabii var.
Yalan söyleyecek biri miyim ben?
Bazen yanına gittim.
Kimin?
Geldim yanına, buraya geldim.
Benim yanıma mı geldin?
Tabii.
Bana ne söyledin?
Buraya yolda geldiğini söyledim.
Hı.
Yaklaştığını söyledim.
Ya bu kadına hissettirdin. Ya bu söylediğim dediği hani diyor ya,
Çay yaptı, çay. <laughs> Gel yaklaşınca çay yaptı.
çaya büyü falan yapmadın değil mi? Onu da yapıyorlar bazen.
Yok. Yok.
Benim midem bozuluyor yani böyle. Bu çay demlerken bu abla onun içinde ya zaten büyü yapıyor. Bak nasıl gülüyor. Yapmadın değil mi büyü çaya?
Yok.
Pastaya?
Yok.
Pastaya büyü yaptın mı? İyi elhamdülillah.
Pasta da güzel.
Güzel. Sen yiyecekleri çok seviyorsun galiba. Allah sana bolca versin. Kötü birini, kötü birisi de değilsin.
Bu ev, evlendiğimde yapacaktır.
Eşin yapacak sana. Allah'a dua edeyim. Allah'ım bunun eşini öyle bir
Gözleri de yeşil.
yap ki seni Allah nasıl seviyorsan öyle vermiş sana. Yeşil mi? Güzel. Sen yeşil mi seviyordun yoksa?
Tabii.
Tamam işte bak. Allah sana nasıl istiyorsan Allah seni bildiği için vermiş.
Bu kadın, bu kadının gözleri yeşil olsun diye lens al diyordum.
Diyordun. Aldırdın mı?
Hayır, almadı.
Bu cinler yapıyor zaten abla. Yani makyaj yap, ellerini boya, ayaklarını boya işte. Yani biliyorsunuz. Onlar hep şeytanlar söylüyor. Bir insan tırnağı varken niye tırnak takar ki bir de? Yani çok da kötü oluyor mesela.
Baş kapalıydı. Açtı mesela sonradan.
Bu açmıştır. Açıkken beğeniyorsa
Kim açacak? Tabii ben açacağım.
sen mi açtın?
Tabii.
Öyle daha hoşuna gidiyordu bu kadın.
Tabii.
Öyle mi?
Kapatamaz bir daha.
Sen gidince
Bilmem.
sen gidince kapanır mı? İsterse kapanır.
Belki kapanır.
Kendi isteğine bağlı.
Kapanırsa güzel olmaz zaten.
O zaman da nazar değmez.
Kapalıyken değdi buna nazar.
Allah korur bunu.
Kapalıyken de güzeldi.
Maşallah, barekallah.
Arkadaşım değdirdi nazarı.
Maşallah, barekallah de.
Nazarı arkadaşım değdirdi. Arkadaşımla kavga ettim.
Hangi arkadaş? Cin mi insan mı?
Cin cin.
Hmm. Peki o arkadaşın da bir insanın içinde miydi?
Bu, ikimiz de bundaydık. Bu kadındaydık. Paylaşamadık. Kavga ettik. Yaraladım onu.
Cin arkadaşın.
Hastanede çalışırken acile gitti.
Hı. Kim?
Bu kadın da gitti, o da.
Nereden yaraladı?
Ben arkadaşımın karnından bıçakladım.
Bu kadın karnım ağrıyor diyordu. Onu mu diyor?
Tabii apandist ameliyatı oldu bu kadın o yüzden.
Bu kadına o hmm. Yani şöyle düşünün. Bu beden nasılsa mesela şu şu an bu cinin kolu bu. Şu.
Değme.
Ben Müslüman olduğum için çarpıyor onları. Bu bacak o cinin bacağı. Yani onunla bütünleşiyor artık şu an. Ondan diyor. Biz de onunla kavga ediyorduk. O da apantisine sıçramış. Zaten apantisleri biliyorsunuz bir anda olur. Peygamberimiz doğru söylüyor yani. Bak şu an canlı şahit. Her hastalığın altında şeytan yatar diyor.